YouTube TV Kaya ekranlarından herkese merhabalar. Samsunspor'un ilk devrenin son haftasında sahasında oynayacağı Adanaspor maçı için Samsun 19 Mayıs Stadyumundayız ve az sonra takımımızı taşıyan otobüs stada gelmiş olacak. Şu anda otobüs yolda, 1-2 dakika içerisinde burada olur. Tabii öyle bir hafta oluyor ki yine puan kaybedenler, kazananlar bizi oldukça kritik ve zorlu bir maçın beklediğini söyleyelim. Az sonra tabii daha detaylı anlatacağım sizlere olanları. Çünkü lider puan kaybetti. Pendik puan kaybetti. Haftaya aynı puanda girmiştik. Onun dışında Bandırma önde 2-0'da en son. Keçiören tabii kazandı, lideri yendi. 32 puana ulaştı. Bandırma böyle biterse 31 puana ulaşacak. Bolu yendi, 30 puan yaptı. Yani lig yine böyle karman çorman bir hal aldı diyebiliriz. Bizim de acil bir şekilde 3 puan almamız gereken bir karşılaşma olarak yorumluyorum bu akşam oynanacak Adanaspor karşılaşmasını. Tabii takımımızda sakatların durumunu herkes biliyor. Bugün hangileri oynayabilecek bunu göreceğiz ama Sumski ve Yunus Emre'nin bugün forma giymesini bekliyoruz. Onların da sakatlıkları vardı. Onun dışında Fofana ve Yusuf Emre zaten oynayabilecek durumda. Biraz maç eksiklikleri var. Onun dışındaki diğer isimler bugün forma giyemeyecek. İşte Mücahit, Muhammed Ali, Yusuf Abdioğlu, Haris bugün belli bir süre yine oynayabilir. Onu ifade edelim. Bu arada kafilemizi taşıyan otobüs de virajı dönmek üzere. Samsun 19 Mayıs Stadyumuna ulaştı. Tabii şevkimiz kırılıyor, bir açılıyor ama bu lig öyle bir lig ki her an her şeye ve her an her sürprize açık ilerliyorlar. Bir yandan da kapı kapanıyor artık bize sizlere göstermek için. Maçına baksana bir. Tabii yanımda arkadaşlarım da var. Bir yandan da diğer maçlara bakalım. Bandırma maçı 2-0'da bırakmıştık en son. Gençler Birliği karşısında.
65 2-1. Gençler Birliği 60. Yani Gençler Birliği'nin kazanması iyi olur bizim adımıza. Çünkü maç böyle biterse Bandırma 31 puana yükselecek. En azından bir rakibimiz biraz uzakta kalmış olur. Bandırma puan kaybettiğinde. Sıralama çok yakın tabii birbirine. Yani haftaya biliyorsunuz 5 takım 29 puanda girdi biz dahil. Peşimizden gelen Bandırma'nın 28 puanı vardı. Lider Eyüp dışında herkes biraz fark yapmış gibi görünüyor. Tabii alt sıralarda Manisa mesela, o da iyi geldi, 28 puanda şu anda. Lig karman çorman bir hal alıyor. Yani buralara fazla takılmamak için ne yapmamız lazım bizim? Yani özellikle iç sahada oynadığımız karşılaşmalardan galibiyetle ayrılıp yolumuza bakmamız lazım. Onun dışında her durum açıkçası bizim adımıza her zaman bir endişe kaynağı yaratacak. Bunu söylemek gerekiyor. Açılışta biraz bahsettim. Yine bahsedelim tabii. Lider Eyüp bugün Ankara'daydı. Bizim berabere kaldığımız Keçiören Gücü deplasmanında Eyüpspor kaybetti. Hem de 1-0 öne geçtiği maçta kaybetti. Ryan Babel'le 1-0 öne geçmişti Eyüp. 2-1 kazanmayı bildi Keçiören Gücü. Şunu da söyleyeyim tabii, maç öncesi
Abi ben gazet. Ben de çeksen abi.
şu anda yayındayım kardeşim.
Olmaz mı abi? Ben de çek.
Gel olur. Gel, ne söyleyeceksin?
Ne söyleyeyim?
Adın ne?
Samsunluyuz abi.
Dur.
Abdurrahman'ım abi.
Abdurrahman, ne olur maç?
Abi ne olur maç alırız bu maç abi.
Kaç kaç alırız?
Abi kaç kaç <laughs> 2-1 alırız sanırım.
2-1. Kim atar golleri?
Kim atar onu bilmiyorum abi.
Anlat bir söyle. Bir forvetin adını söyle ya. Bir şey söyle.
Şeyde.
Laura Tanki.
Laura. Laura atar abi.
Hadi bakalım. Gelin sizle de sohbet edelim.
Samsunspor!
Bize de sor abi. Sor abi.
Adınız ne?
Caner abi.
Caner, ne olur maç?
Abi 3-0 bizde.
Abi nerede açı?
3-0.
Evet. Ben diyorum abi 2-1.
Oo, hadi bakalım. Senin adın ne?
Tuncay.
Tuncay da 2-1 diyor. Bize golü 3-1.
Abi 3-1 bizde.
Adın ne senin?
Ben de 3 diyorum abi.
Caner abi.
Caner. Hadi bakalım inşallah sen de 3'e mi çıktın?
Vazgeçtim. Abi aynen abi.
Her zaman, her yerde en büyük Samsun.
Hadi bak. Hadi bakalım.
Her yerde hepsi
Reklam yapıyoruz abi. Holigan SSR.
<laughs> Hadi bakalım, evet.
Samsun.
Hangi kanal?
TV Kaya şu anda canlı yayındasınız. Hemen abone olun YouTube'dan.
Abi hangi? Abi forma çekiliş yapmıyoruz mu ya?
Yapacağız devre arasında inşallah.
Abi yapma.
<laughs> Evet. Tabii şu var.
Geçen hafta 10.000'i aşkın bir rakam vardı. Samsun 19 Mayıs Stadyumunda. Kaybedilen, Malatya karşısında kaybedilen puan, hafta içi kupa maçından elenilmesi ki kupaya çok takmamak lazım ama belki bugün sayı biraz düşük olabilir. Pazar 19 maçı, herkes yarın işe gidecek. Böyle bir handikapı var belki saat 19 maçlarının pazar günü ama ya planımızı, programımızı buna göre ayıracağız. Yani Samsunspor tek, başka bir Samsunspor yok, başka bir takımımız yok. Maç hangi günse, hangi saatse kendimizi, planımızı, programımızı ona göre ayarlayacağız ve maça geleceğiz. Ligi konuşuyorduk. Eyüp tabii kaybetti. Kazansa daha mı iyiydi aslında? Biraz da böyle düşünmek lazım. Keçiören Gücü 32 puana yükseldi. Lider Eyüp'ü yenerek. Tabii maç öncesi bayağı bir olay oldu. Keçiören Gücü 3 futbolcusunu Eyüp'e sattı devre arası için. Anlaşmalar sağlandı. Bunlar açıklanınca Samsunspor'dan da tanıdığımız teknik direktör Taner Taşkın istifa etti Keçiören Gücü'nde. Yani antrenörsüz, teknik direktörsüz çıktı maça Keçiören Gücü ama kazanmayı başardı. Bunu da ifade edelim. Bolu kazandı. 3-1'lik bir galibiyet Bolu'dan 30 puana yükseldi. Sonrasında Pendik haftanın açılış mücadelesinde berabere kaldı Manisa Futbol Kulübü ile. Pendik 30 puan yaptı. Manisa 28 puan yaptı. Yani lig yine az önce de söyledim, karma karışık bir hal almaya başladı. Bu karma karışık halden de ancak kazanarak kurtarabiliriz. Kazandığımız takdirde biz 32 puanla ilk yarıyı hem de ikinci sırada bitirmiş oluyoruz. Bu yıl tabii kafalar çok karışmasın. İlk iki her zaman olduğu gibi direkt çıkacak. Üçüncü takım playoff'un ilk finalisti olacak. 4, 5, 6, 7 onlar da playoff oynayacaklar. Biz tabii işi playoff'a üçüncü falan hiç uğraşmayalım. Bizim ne öyle bir sabrımız kaldı ne de playoff'un bize bir faydası var. Bunu geçmiş yıllarda da gördük. Bizim ilk ikiden direkt olarak adımızı Süper Lig'e yazdırmamız lazım. Bunun mücadelesini vermemiz lazım. Yavaş yavaş Samsunspor taraftarı da 19 Mayıs Stadyumuna doğru geliyor. Şöyle bir anıtın olduğu yere doğru, store'un olduğu yere doğru gidelim. Devamında tabii size şunu da anlatacağım ama şöyle bir hatırlatma yapayım. Yayınımızı beğenip paylaşırsanız sizler gibi daha fazla renktaşımıza da ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Bunun için beğenmeniz, yayınımızı beğenmeniz ve paylaşmanız bizim için çok önemli. Şunu söyleyeyim, tabii hafta sonu Trabzon'daydık kupa maçı için. Çok Cesur bir kadro tercihi Hüseyin Hoca'dan, üçlü savunma. Tabii üçlü savunma son şampiyon, 3 kupalı takıma karşı açıkçası maçın başından itibaren SOS verdi ve orada bir 3-0'lık yenilgiyle ayrıldık. Samsun'a döndük. Kupadan elendik. Kupadan elenmemiz çok önemli değil. Tabii bunu köşe yazımda da ifade ettim. Ben kupa maçlarına özellikle alt liglerde mücadele ederken hep bir külfet gözüyle bakarım ama tabii konu Trabzonspor olunca bir heyecanlanmadık değil. Bu heyecanımız da kaybettiğimiz maçla birlikte bitmiş oldu. Yoksa kupanın açıkçası bizim için çok da bir anlam ifade etmediğini şimdilik söyleyelim. Şimdi sağ olun kardeşim. Şunu gördük tabii Trabzon'da. Bundan bahsetmek lazım aslında. Bir kere inanılmaz derecede bir birlik, beraberlik havasında olan bir şehir Trabzon. Tabii şampiyonlukla birlikte muhtemelen bu da kenetlenmiştir, perçinlenmiştir ama işte her dükkanda asılı bir Trabzonspor bayrağı, herkesin üzerinde bir Trabzonspor forması. Yani onlar bu işi bir kent kültürü olarak görüyorlar ve ona göre hareket ediyorlar. Stada gidiyorsunuz, çalan bütün şarkılar Trabzonlu sanatçılara ait. Orada bile bir milliyetçilik var ama tabii Trabzon'dan da çok önemli sanatçılar çıkıyor, onların eserleri. Devamında stadın etrafında mesela bir girdik gezdik, TS Club vardı örneğin. Yani içinde bugün herhangi bir giyim mağazasına gitseniz bulabileceğiniz her şey var. Ürün yelpazesi çok geniş. Onun dışında ürün çeşitliliği çok. Ve hani bizim gibi böyle şu anda bizim stat'taki store'u görüyorsunuz. Böyle derme çatma kulübe gibi değil. Ya stadın bir bölümü bayağı store olarak ayarlanmış. Bakıyorsunuz yemek yerleri, oturup dinlenmek için alanlar, ne ararsanız var. Yani bir merhabalar, yaşam alanına çevirmişler Akyazı Stadyumunu ve işte başarı da aslında böyle birliktelikle, beraberlikle geliyor. Bu birlik beraberlik de öyle lafta değil, gerçekte olunca da hem Süper Lig şampiyonlukları geliyor hem diğer başarılar geliyor. Halk Gazetesi'nde yayınlanan köşe yazımda da biraz buna değindim açıkçası. Biz hep sorunu böyle saha içinde arıyoruz. Ya işte şu oyuncu koşmuyor etmiyor falan ama asıl sorunumuz bizim saha dışında şehir olarak gösteremediğimiz birlik beraberlikte. Bunu da bu şekilde görmek, düşünmek lazım.
diye düşünüyorum. Bunu da tabii Noyan Alper Cabbar'la birlikte pazartesi akşamı Futbol 55 programında daha geniş kapsamlı bir şekilde sizlerle yorumlayacağız. Bugün Alper yok. Oğlu biraz hasta Deniz. Buradan da ona geçmiş olsun dileklerimi ileteyim. Biraz geç gelecek karşılaşmaya. Ben biraz erken geldim ve yayına başladım. Yoksa her zamanki gibi Alper'le birlikte olacaktık bugün. Yavaş yavaş stadın etrafı hareketleniyor. Taraftarlar geliyorlar. Bugün yine 7-8 bin civarı bir taraftar bekliyorum açıkçası. İlk devrenin kapanış maçı. Ben bugün sosyal medyada galibiyetle başladık, galibiyetle bitirelim diye maçın anonsunu verdim. Sezona biliyorsunuz Altay galibiyetiyle başladık deplasmandaki. Öyle başladı. İnşallah da öyle biter. Galibiyetle biter. En büyük isteğimiz de bu olacak ki diye rakiplerimizin aldığı sonuçları da görünce hakikaten zor bir süreçte olduğumuzu, sıkıntılı bir durumda olduğumuzu görüyoruz. Şöyle bir muhtemel 11'de verebilirim sizlere. Ben bugün Sumski'yi bekliyorum kalede. Sakatlığı vardı ama bugün oynayabilecek durumda Sumski. Kalede Sumski, savunma Zeki Alim ve Yunus Emre olacaktır muhtemelen. Orta üçlüde Yusuf Emre, Osman ve Celil'i izleyebiliriz. Belki Yusuf Emre'nin yerine Ali Kaan da olabilir. Zaten forvet hattımız aynı. Tanke ve Laura'yı göreceğiz. Belki işte kanatlarda ne yapacak hoca? Buna bakacağız. Fofana 90 dakikayı çıkarabilecek güçte mi? Haris 11'de başlayabilecek güçte mi? Biraz onlara bağlı. Ama onlar olmazsa bir tarafta Soner'i, bir tarafta da Polat'ı izleyebiliriz. Fofana ve Haris'ten birisi veya ikisi birden oynayabilecek düzeydeyse de ona göre bir diziliş, ona göre bir kadro olacaktır. Teknik direktör Hüseyin Eroğlu'ndan. Hafta içi de Hüseyin Hoca misafirimizdi. 19 Mayıs Gazeteciler Cemiyeti'nde bir kahvaltıda ağırladık kendisini. Hüseyin Hoca çok hakikaten samimi, çok içten, dolu dolu da bir futbol adamı diyebilirim. Ben yayınlarda da dile getiriyorum. Hüseyin Hoca'nın belki de en büyük handikapı şu, böylesine büyük camialarda bu zamana kadar görev almadı. En büyük handikapı bu, yoksa hocalığı, kişiliği, karakteri, futbola bakış açısı, mantalitesi tamamen dolu dolu modern bir futbol adamı. Ancak tabii İşte tecrübe artık para ediyor ya dünyada da. Bu da böyle bir şey. Hocanın belki de şampiyonluk mücadelesi içerisinde olan takımlarda çok fazla görev yapmaması, hatta hiç görev yapmaması belki de en büyük eksisi diye düşünüyorum. Bakalım bunu da Samsunsporlu Hoca sağlarsa Hüseyin Eroğlu'nun adını ileride daha iyi yerlerde duyabiliriz ama onun için de bu basamaklar önemli basamaklar. Bakalım totalde Hüseyin Hoca'nın da kariyerini Samsunspor yukarıya doğru itmeye başlayacaktır. Onun adına da nasıl bir durum oluşacak bunu hep birlikte göreceğiz. Stadın etrafında arkamdan müzik sesleri geliyordur sizlere. Burada taraftarlar araçlarından müzikler açıyorlar. Bunu Trabzon'da da gördük. Yani böyle ses sistemi bayağı döşenmiş, büyük büyük kolonları olan minibüslerden taraftarlar stadın etrafından müzikler açıyorlardı ve taraftarlar da orada coşuyordu. Burada ben bunu ilk defa gördüm. Güzel bir durum. Taraftarlar da burada erkenden gelip bu şekilde maça motive olabilirler. Bu arada Bandırma'dan, daha doğrusu Ankara'dan gol haberleri var. 2 gol birden buldu Bandırma. 4-1 önde Gençler Birliği karşısında. Bu da ne demek oluyor? Bandırma artık galibiyete yakın ve puanını 31'e yükseltti demek. Yani bugün kazanmak artık şart oldu. Pendik 30 yaptı, 2 puan kaybetti. Bolu kazandı, 30 yaptı, bizi geçti. Bandırma 31 yapacak, bizi geçecek. Keçiören Gücü haftaya aynı puanla girmiştik. Onlar da kazandılar. 32 puandalar. Eyüp zaten lider. Yani biz şu anda sıralamada 6. basamağa kadar gerilemiş olacağız. Kazandığımızda 4 rakibimizi birden geçeceğiz ve ligin ilk devresini lider Eyüpspor'un ardından ikinci basamakta noktalamış olacağız. Maçın ardından tabii herkes arada Samsunspor ne yapacak merak ediyordur. Antalya kampı var planlanan. 4 gün izin var zaten. Yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe takımımız 4 gün izinli. Cuma günü takım Antalya'da toplanacak. Kamp yapılacak otelde. Ayın 8'ine kadar Antalya'da bir kamp, 7'sinde de bir hazırlık müsabakası düşünülüyor. Yani tek hazırlık maçı oynayacak takımımız. 8'inde kamp bitecek ve ardından yine bir iki günlük izin, belki de bir günlük izin, takım Samsun'a dönecek ve ayın 14'ü veya 15'inde veya 16'sında oynanacak iç sahadaki Altay maçına hazırlıklar maç bazında başlamış olacak. Bunun da bilgisini sizlere Vermiş olalım. Devre arası kamp programı da böyle. Biliyorsunuz Süper Lig'de Dünya Kupası arası vardı. Orada yeni bir kupa devre arası olmayacak. Bizim devre aramızda yaklaşık 3 hafta kadar sürecek. Bunun da bir haftasını neredeyse izinle geçirmiş olacağız aşağı yukarı. Devamında da bir Antalya kampı ve takımımız çalışmalarını sürdürecek. Taraftarların ilgisi karşılaşmaya her an, her geçen dakika daha da artıyor. Bunu ifade edelim. Ben artık yayınıma ufak ufak son vereceğim. Sevgili izleyenler, <clears throat> sizden de ricam şu olsun. Bitirsek de maç öncesi bu videomuzu beğenip paylaşırsanız sizler gibi daha fazla renktaşımıza da ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Yarın akşam saatleriniz 20'yi gösterdiğinde biz Noyan Alper Cabbar'la birlikte hem bu karşılaşmayı, hem ilk yarının durumunu, hem de Trabzon'da az önce özet olarak geçtiğim bu kent kültürü, artık Samsunspor'u kent kültürünün içerisine almamız lazım. <clears throat> Bu mevzuları da pazartesi akşamı Alper'le birlikte konuşacağız. Maç bittiğinde hocanın açıklamalarını ve varsa önemli gelişmeleri yine YouTube TV Kaya kanalında bulacaksınız. Lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bizi, yayınımızı izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.